Ee, merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. İsmim Nimetullah Kahraman. Çarşı, Başçı Mamulleri Çarşı Şube sorumlusuyum. Bu e, meslekteki on ikinci yılım. Akabinde farklı firmalarla çalıştık. Şu anda firma Başçı Un Mamulleriyle beraberiz. Böyle, bu şekilde.
Ramazan ayı pastaneniz için nasıl bir ay olacak sizce?
Şubemiz Kayseri'de son açılan ve yeni, daha yeni başlangıç yapmaktayız. Akabinde ilk Ramazanımızı yaşayacağız. Yani bütün halkımızı, Kayseri halkını kesinlikle Başçı Un Mamullerine her zaman bekleriz. Bütün ürünlerimiz kendi imalatımızdır. Yani herhangi bir firmadan herhangi bir ürünü kesinlikle dışarıdan almıyoruz. Bütün ürünlerimiz birebir kendi ustalarımız tarafından yapılmaktadır. Yani ilk e, heyecanı bu sene yaşayacağız.
Peki. Ramazan'a özel hangi ürünleri hazırlıyorsunuz ya da hazırlamayı düşünüyorsunuz?
Şu anda Ramazan ayına özel olarak tahinli çeşitlerimiz, akabinde tatlı olarak sütlü güllaç, tel kadayıf ve şekerpare tatlılarımızla hazırlık yapıyoruz. Ve ürün yani çeşitliliğimiz yüksek bir kalitede ve yüksek bir çeşitlilikle sizlere hizmet vermek her zaman mutluluk duyarız.
En çok tercih edilen tatlı ve hamur işleri neler?
Şu anda rağbette bulunan en çok yani tatlı olarak bütün tatlı çeşitlerimiz gayet rağbet görüyor. Ee, özellikle Kayseri katmeri, içli kete çeşitlerimiz, poğaça çeşitlerimiz ve diğer bütün ürünlerimiz yani yüksek kalite olarak da rağbet görüyor.
Ee, Ramazan pidesi yapmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki hani bütün ürünlerimiz mevcut. Ramazan pide çeşitleri, tahin çeşitleri, sahura katmer hazırlığı, içli kete, Kayseri şebit yağlaması vesairesinde akabinde bulunan bütün çeşitlerimiz mevcuttur.
Peki Ramazan
Ramazan pidesi fiyatlarınız nelerdir?
Şu anda komisyon olarak belirlenip veya belirlenmediği net bir bilgim yok. Fakat tek olarak adet olarak Ramazan pidesi on beş T L, çiftesi otuz T L olarak bilgi verebilirim.
Peki Ramazan döneminde e, sattığınız ürünler için bir fiyat değişikliği yaptınız mı?
Ee, firma ve şubemiz olarak e, kesinlikle her zaman fahiş fiyatlara karşıyız ve halkımızın refah içerisinde alışveriş yapması için de fiyatları her zaman dip şekilde tutmaya özen gösteriyoruz.
Peki, teşekkür.